Huzursuz eden her türlü şer şebekesiyle kararlı bir şekilde mücadele edeceğiz. Çetelerden temizlemeye, bu milletin güvenliğini, bu milletin huzurunu bozmak isteyen her türlü şer şebekesiyle sonuna kadar mücadele edeceğiz. Terörün her türlüsüyle mücadelede kararlıyız. 40 yıldan bu yana ülkemizi sıkıntıya sokan, binlerce şehit vermemize neden olan PKK terör örgütünü bitirinceye kadar bu mücadelemiz devam edecek. Ve elimizdeki her türlü imkanı kullanarak bunu başaracağız. Bizi kimse birbirimizden ayıramaz. Türk'ü, Kürt'ü, Laz'ı, Çerkez'i, hangi ırktan olursa olsun hepimiz biz Türk milletiyiz. Kardeşiz, beraberiz. O nedenle aramıza nifak tohumları sokmak isteyenlere müsaade etmeyeceğiz. İç cephemizi güçlendireceğiz, daha güçlü olacağız ve güneyimizde bir terör devleti kurulmasına kesinlikle müsaade etmeyeceğiz. Türkler, Kürtler, Çerkezler, Lazlar hangi kökene sahip olursa olsun hepimiz biz Türkiye'de yaşayan Türk milletinin fertleriyiz ve kardeşiz. Dolayısıyla bu kardeşliğimizi hiçbir zaman bozdurmayacağız. İç cephemizi güçlendireceğiz ve birlik beraberlik içerisinde ülkemizi daha güçlü kılacağız ve dünyada hakkaniyeti, adaleti daha güçlü savunacağız inşallah. O nedenle çok güçlü olmamız lazım. Ekonomide de, savunma sanayinde de, enerjide de, her alanda güçlü olmamız lazım. Bu gücümüzü ancak birlik ve beraberliğimizden sağlayabiliriz. O nedenle diyoruz ki iri olacağız, diri olacağız, hep birlikte güçlü olacağız, hep beraber Türkiye olacağız inşallah. Bu kongreler bizim için teşkilatımızın yeniden güç kazanması için bir vesile olacak ve önümüzdeki seçimsiz geçecek olan 3,5-4 yıla yakın bu zaman dilimini en iyi şekilde değerlendireceğiz. Vatandaşlarımızla beraber olacağız. Onların her türlü sorununda teşkilat olarak yanlarında olacağız. Onları dinlemeye devam edeceğiz. Dertleri varsa dinleyeceğiz, çözmek için çalışacağız. Fakiri düşüneceğiz, fukarayı düşüneceğiz. Düşkünün elinden tutacağız. Kadınlarımızı koruyacağız, çocuklarımızı koruyacağız, ailelerimizi koruyacağız ve hep beraber toplum olarak ülkemizi daha ileriye taşıyacağız inşallah. Hazır mıyız? Evet. Amasra'da Amasralılara teşekkür ediyoruz. Bir 60 oy daha olsaydı burada şimdi AK Parti belediyeciliği başlamış olacaktı ve çok güzel bir tablo olacaktı. Artık bir dahaki seçime hazırlanacağız. Ve burada AK Parti bayrağını dalgalandırmaya çok az bir zaman kaldı. Onu da inşallah Amasra'mıza yakışır bir şekilde sizler gerçekleştireceksiniz. Bir Amasralı olarak, Amasra'da ikamet eden bir kardeşiniz olarak sizlerle her zaman gurur duyuyoruz. Bizlere hep sahip çıktınız. Güzel karşılamanızdan dolayı hep teşekkür ediyoruz. İnşallah memleketimiz için sadece Amasra değil tabii ki. Amasra'nın Çakraz'ı var, Göçkün Demircisi var. Ben oralara yapılan icraatlardan bahsetmedim. Çakraz'ın derelerinden tutun da köprülerine, Göçkün Demirci'nin derelerinden tutun da köprülerine. Her bir yere AK Parti'nin eserlerini götürdük. Tarlaağzı Balıkçı Varanağı'ndan tutun da her bir noktaya baktığımız zaman bastığımız her yer, değil mi? Şu liman. Onlar yapsaydı belki 10 yıl konuşurdu. Şu tüneli. Dediler ki bunu HEMA'ya yapıyorlar. HEMA nerede? Tarlaağzı'nda tünel nereye çıkıyor ya? Bir akıl var, mantık var. Tünel Amasra'ya çıkıyor. Çıktı tamam. Biz oradan işlemeyiz. Biz öbür taraftan gideriz. Git hadi şimdi bakayım. Şurada bir tamirat için bir gün kapandı da ne zaman açılacak diye herkes sormaya başladı. Bize tünel lazım değil diyorlardı. Betona yatırım diyorlardı. Öyle miymiş? Bunlar sadece Amasra tüneli için değil ki. Bunlar İstanbul'daki köprülere de aynısını söylediler. Söylemediler mi? İstanbul Havalimanı yapılmasın diye, İstanbul Köprüsü yapılmasın diye, o Marmaraylar, Avrasyalar yapılmasın diye gezi olaylarına gerekçe gösterdikleri şeyler onlar değil miydi? İki ağaç bahaneydi. Bildiri okudular. O bildiride ne dediler? Şunlar şunlardan vazgeçilirse biz o dükkanları taşlamayı, polise taş atmayı bırakırız dediler. Demediler mi? Şimdi bazıları çıkmış gezi olayları masumdu. Niye bunlar mahkum oldu? Tarafsız ve bağımsız yargı elbette ki maddi gerçek neyse ona göre karar verir. Kesinleşmiş bir hüküm var. Batı böyle istiyor. Tamam da kardeşim, Türk yargısı tarafsız ve bağımsız ve dosyadaki delillere göre ilk derecesi, istinafı, Yargıtay'ı karar vermiş. Burada öldürülenler var, şehit edilen polisler var, taşlanan dükkanlar var, sokaklara ateşe vermek isteyenler var. Bir hukuk devletinde şiddete yer var mı? Hukukta, adalette şiddete yer olur mu?
Hukuk devletinin olduğu yerde dükkan taşlamak serbest mi? Polise taş atmak, basın araçlarını taşlamak, terörist elebaşlarının posterlerini o binalara asmak hukuk devletinde mümkün olabilir mi? Kendisine hukuk devletiyim diyen Batı ülkeleri buna müsaade eder mi başlarına bir gelse? Ediyor mu? Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devletidir. Hukuk devletinde şiddete, teröre yer yoktur. Hukuk devletinde şiddet çağrısı Türk Ceza Kanunumuza göre, evrensel hukuka göre de suçtur. Ve hukuk devleti şiddet çağrısına eğer müsaade ederse orası hukuk devleti değildir. İşte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hukuk devletinden uzaklaştığını söyleyenler, ama bir taraftan da biz sırt sırtayız. Sırtını teröre yaslayanlarla, sırtını PYD'ye, PKK'ya yaslayanlarla, sırt sırta olanlara bu ülke, bu millet hiçbir zaman müsaade etmez. Bunu böyle bilelim. Bu ülkenin huzurunu bozdurmayacağız. Çocuklarımızın geleceği için, gençlerimizin geleceği için, Türkiye'yi huzurlu bir geleceğe kavuşturmak için Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Cumhur İttifakı ile beraber, milletimizle beraber gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Kongremiz hayırlı olsun inşallah. Kongremizin
Sayın Bakanım, bu kış doğalgaz gelecek mi gelmeyecek mi?
Amasra'ya doğalgazı getirdik. Zaten AK Parti iktidara geldiğinde nerede doğalgaz vardı? Biz burada doğalgazla ilgili açılış töreni yaptığımızda o bizim teyzeler bana karşı çıktı. Dedim ki bakın Cumhurbaşkanımız buraya doğalgaz getirdi dedim. Dediler ki ne alakası var? Onlar da CHP'li kadınlarmış. Ne alakası var diyebildiler. Ya Recep Tayyip Erdoğan'dan önce bu ülkenin neresinde doğalgaz vardı? İstanbul'a da ihtiyaç döneminde havası solunamayan bir İstanbul'du. Oraya da Türkiye'nin en büyük vilayeti belediye başkanı olarak o sağladı o imkanları ve sonrasında da bütün Türkiye'ye yaygınlaştırdı. Amasra'ya doğalgaz geleceği, Ulus'a doğalgaz geleceği kimin aklına gelebilirdi? İşte AK Parti budur ve inşallah Amasra'nın bütün mahallelerine de hızlı bir şekilde doğalgazı ulaştırmanın gayreti içerisinde olacağız. Yeter ki bu ülkenin kutlu yürüyüşü devam etsin. Efendim? Gelecek, gelecek. Siz bu kış hangi mahalle?
Kum Mahallesi. Merkez burası. Şu anda kazılmadı mı buralar? Borular döşenmedi mi?
Bir kilometre sorun vardı, onu da
Tamam. Bakalım sorun nereden kaynaklanmış, onu da çözelim inşallah. Amasra'mızın her tarafı tertemiz olsun. AK Parti'ye de bu yakışır. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar kongremizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Yeni ilçe başkanımıza, yönetimine çok teşekkür ediyoruz.